Anal fissür hastalığı, Türkçesi makatın ucundan, kenarından bir yerinden çatlaması, yırtılması demektir. Nasıl olur? Kesinlikle bir, kabızlık, yani sert dışkı, zorlamalı sert dışkının çıkması. İkincisi de uzun süren ishaller sonucu olabilmektedir. Fakat diğer bölgedeki yaralara kıyasla anal kanalın ağzındaki bir çatlak dehşetli ağrı yapmaktadır. Bunun sebebi bizzat yaranın kendisinin acıması değildir. Ağrı hissini algılayan sfinkter kasları, özellikle otomatik yani otonom çalışan kas anormal derecede spazma girer. Spazm azı üzerinde bir sıkıntı, bir sorun, bir stres ve sonuçta ağrı demektir. Yumruğunuzu sıkın, belki yarım dakika dahi dayanamazsınız. Şiddetli ağrı nedeniyle yumruğunuzu gevşetmek zorunda kalırsınız. İşte anal fissürlerdeki asıl ağrının sebebi sfinkterlerin bu spazmıdır. Kişi bunu kendi iradesiyle çözemez. Ancak ılık sularla, pansumanlarla, melhemlerle ve illaki mutlaka parmağın içeriye sokularaktan sfinkterde sağa sola, ileriye geriye birazcık gevşetmesi, zorlatmasıyla rahatlayabilir. Ama eğer hastalık ilerlemişse yine rahatlama olmayabilir veyahut da geçici olabilir. Onun için bunu sabitlemek, ideal tonusa getirebilmek için küçük bir operasyon gerekir. O da şudur: lokal anestezi altında ama artı daha güzeli hastanın herhangi bir huzursuzluk hissetmeyeceği, dokunmaları algılamayacağı, hatta yapılan lokal anesteziyi bile hissedemeyeceği damardan bir yatıştırıcılar verilerekten ofislerde dahi yapılabilir. Nedir? <clears throat> İç sfinkterin dışa en yakın olan kısmından yaklaşık 1 santim kadarının cilt altından en ince bistüriyle 3 milimlik bir kesiyle girilip çizilmesi yahut da hafifçe kesilmesidir. Bu takdirde çok sert, sıkı, spastik duran sfinkter ve anüs, küçük serçe parmağımı dikkat edin, şöyle hafifçe gevşer. İşte o gevşeme anında ağrıyı alır ve 3 senedir iyileşmeyen yara belki 3 günde iyileşir. Ve mucize bir rahatlama getirir. 3 gün içinde iyileşme şansı neredeyse %90'dır ve bir haftada iyileşme şansı neredeyse %98'dir. Belki makatın, anüsün, rahatsızlıkların içinde cerrahi tedaviye en ideal cevap veren hastalık.